Merhabalar herkese, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine stüdyomuzdan size sesleneceğiz ve bugün Sinpaş GYO'nun şu an halihazırda devam eden ve satışta devam eden projelerinden bahsedeceğiz. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim diyelim ve direkt biz başlayalım. Sinpaş GYO daha geçen hafta 45. yılını kutladı. Yani neredeyse yarım asırlık bir inşaat firması. Zaten Türkiye'de neredeyse herkesin bildiği bir inşaat firması ve Türkiye'nin pek çok farklı ilinde şu an projeleri devam etmekte. En fazla da İstanbul'da. Şimdi biz bu 2019'da devam eden projelerinden biraz bahsetmeye başlayacağız size. Öncelikle biz Sinpaş GYO'dan biraz bilgi verelim. Müşterisine 5 dakikada ev sattıran inşaat firması diye lanse ediliyor Sinpaş GYO. Aynı zamanda 4 yıl üst üste süper marka seçilen bir inşaat firması olduğunu söyleyebiliriz. Markanın kendi söylediği, kendi aktardığı bir bilgi bu. Çorum kadar bir şehir inşaatı yaptık diye bir söylemleri var. Yani Çorum ili kadar, Çorum ilinin inşaatı kadar inşaat yaptık diyor firma kendisi için. Sinpaş geçen yıl içinde toplamda 7 projede 4991 bağımsız birimin yapımını sağladı. İstanbul, Ankara, Denizli, Bursa gibi pek çok farklı illerde de şu an inşaatları devam ediyor. Genellikle bir yaşam konsepti uyguluyor Sinpaş kendi projelerinde. Zaten bundan sonra anlatacağımız projelerde de siz de fark edeceksiniz. Aynı zamanda bu projelerin detaylı bilgilerini zaten linki biz size aşağıda veriyor olacağız. Oradan da hem fiyat bilgilerini hem detaylı bilgilerini projeland.com adresimizden de öğrenebilirsiniz. Ve aynı zamanda hemen sağ üstte sizi aramaları için form doldurabilir ya da direkt numaradan satış ofisine bağlanabilirsiniz, arayabilirsiniz diyebiliriz. 2019 yılında da konut üretimine devam edecek Sinpaş GYO. Biz artık projelerine başlayalım sizinle beraber. İlk projemizle başlayalım. Aquacity Denizli projesi. Denizli adında deniz olmasına rağmen denizin olmadığı, kıyısı olmadığı bir şehrimiz ama Sinpaş Denizli'ye denizi getirmiş diyebiliriz. Çünkü proje daha çok su konseptli bir proje. Özellikle peyzaj alanlarında çok fazla havuz ve su konsepti kullanılmış ve evlerde bu konsepte, yani bu havuzları çevresine yerleştirilmiş. Bu şekilde de bir su teması oluşturulmuş. Aquacity projesi Denizli ilinin Kayalar Mahallesi'nde inşa edildi. Toplamda 210 bin metrekarelik çok büyük bir alana sahip ve 1193 adette daire bulunuyor. Yani çok büyük bir proje ve dev bir yaşam projesi diyebiliriz Aquacity Denizli için. Detaylı bilgiyi aşağıdaki linkten de bulabilirsiniz. İkinci projemiz olan Bursa Modern Projesi. Bursa Modern Projesi Sinpaş GYO'nun Bursa'da yaptığı en büyük projelerden, hatta Bursa'daki en büyük projelerden biri diyebiliriz.
Bursa Modern projesinde geleneksel ve modern mimariyi bir arada kullanmışlar ve 1+1'den 4+1'e kadar farklı daire seçenekleri mevcut olan bu proje Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde inşa edildi. Toplamda 1466 dairenin bulunduğu Bursa Modern, dediğimiz gibi Bursa'nın en büyük konut projelerinden biri olarak sayılıyor. Üçüncü projemiz ise Sinpaş Finans Şehir Projesi. Biz daha önce bu projenin inceleme videolarını çektik. Kanalımızdan o videolara da ulaşabilirsiniz. Finans Şehir Projesi İstanbul'da şu an yapılan, Ataşehir Ümraniye'de yapılan Finans Merkezi'nin hemen yanında bulunuyor. 3 etaptan oluşuyor. Bu 3 etaptan rezidans ve büyük daireli, büyük odalı metrekareli daireler de bulunuyor. Toplamda 2750 tane konut bulunuyor aynı zamanda Finans Şehir'de. Tamamen finansın merkezinde, bankaların genel müdürlüklerinin hemen yanında olacağı için burada çalışacak 50 bin kişinin konut ihtiyacına bir şekilde cevap verebilecek bir proje diyebiliriz. Aynı zamanda ulaşım avantajları da projenin çok fazla. Detaylı bilgiler için yine aşağıya sizin için link bırakıyor olacağız. Dördüncü projemiz Ege Vadisi ama Ege Vadisi Ankara'da inşa edildi. Buradaki en çok amaçlanan şey projedeki her dairenin cephesinin açık alana bakması en büyük özelliği ve Ankara'nın şehirsel özelliklerinin ortaya çıkartılması için bu konsept yapılmış projede. Projede 26.900 metrekarelik bir alan bulunuyor ve aynı zamanda 6 bloktan oluşuyor ve 887 daire bulunuyor Ege Vadisi'nde. Projenin tekrar Ankara'da olduğunu Dikmen Vadisi'nde hatırlatalım ve dördüncü projemize geçelim. Dördüncü projemiz de Ankara'da, Marina Ankara. Ankaralıların su özlemini giderecek bir proje diye lanse edebilirim size. 125 bin metrekarelik bir alan üzerine inşa ediliyor proje. 2518 daire bulunuyor projede. Uzun bloklar ve geniş balkonlar özellikle projenin en büyük özelliklerinden bir tanesi. 1+1'den 7+1'e kadar büyük ve fazla odalı daire seçenekleri bulunuyor. Ankara'ya Sinpaş'ın kazandırdığı bir diğer projede Marina Ankara diyebiliriz ve bu proje için de detaylı bilgileri aşağıda linkte bulabilirsiniz. Şimdi sırada İstanbul'da bir proje var. Queen Bomonti. Queen Bomonti ilk başta çıktığı zaman kraliçenin evi olarak lanse edildi ve reklamlar o şekilde çıkartıldı. O yüzden projenin adı Queen Bomonti. İstanbul'un en değerli merkezlerinden, en değerli semtlerinden biri olan Şişli Bomonti'de inşa ediliyor. Hala yapımı devam ediyor. Queen Bomonti'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi ev sahiplerine esneyebilen yaşam alanları sağlaması.
Çünkü 80, 150 metrekare büyüklüğünde daireler bulunuyor. 1+0'dan 3,5+1'e kadar. Queen Bomonti'nin yapımında amaçlanan şey şu: İstanbul'un hızına yetişmek isteyen, aynı zamanda da lüks yaşamak isteyen insanlar için bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Sırada Altın Oran var. Yine Ankara'ya döndük. Ankara'nın en değerli bölgelerinden biri olan Çankaya. Burada inşa ediliyor. Çankaya'da inşa ediliyor Altın Oran. Turan Güneş Bulvarı üzerinde toplamda 1 milyon 850 bin metrekarelik bir alana inşa ediliyor. Yani gerçekten çok büyük bir proje aynı zamanda. Toplamda 5 etaptan oluşan çok büyük bir proje olduğu için de konutların sayısı 2467 adet. Oldukça büyük bir proje. 1+1'den 6+1'e kadar farklı daire seçenekleri sunuyor proje aynı zamanda. Pek çok kişiyi, binlerce kişiyi ev sahibi yapabilecek bir proje Altın Oran projesi. Tekrar İstanbul'dayız. Sinpaş Köyceğiz projesinde sıra. İstanbul'un en çok gelişmekte olan noktalarından bir tanesinde Sancaktepe'de. İstanbul'un kaosundan ve gürültüsünden uzakta yaşamak isteyenler ve köy konseptinde yaşamak isteyenler için Sinpaş Köyceğiz projesi yapılmış. Burada geniş bir yaşam alanı kurulmuş aynı zamanda. Kendi içerisinde biyolojik göleti ve birden fazla meyve ağacı bulunan bu projenin detaylarına hemen aşağıdaki linkten de ulaşabilirsiniz. Sıradaki projeyle de bu Sancaktepe bölgesinden çok fazla uzaklaşmıyoruz. Sinpaş Gökorman projesinde sıra. Yine aynı zamanda İstanbul'un kaosundan ve betonundan kaçmak isteyen insanlar için kurulmuş bir proje. Bir tık daha lüks bir proje aynı zamanda Gökorman projesi. Yine Aydos Ormanı'nın yanı başında, yani çok yakın Aydos Ormanı'na, daha çok doğayla iç içe bir proje olduğunu söyleyebiliriz. 5 farklı daire tipi bulunuyor. Yeşilin ve mavinin bir arada olduğu bir proje. Sıra geldi İncek Life'a. İncek Life Ankara'da bulunuyor. Ankara İncek'te yükselen İncek Life projesi 113.200 metrekarelik bir arsada yükseliyor. İçerisinde 548 konut bulunuyor ve tekrar hatırlatalım, İncek Life Ankara İncek'te bulunuyor. Sırada Metro Life Sancaktepe var. Sancaktepe İstanbul'da pek çok yeni konut projesini barındıran bir semt olduğunu söylemiştik. Çok fazla yeni inşaat yapılıyor ve çok büyük firmaların yaptığı inşaatlar bunlar. Bunlardan biri de Metro Life Sancaktepe. Metro Life çarşı, meydan ve bahçe konseptinin harmanlandığı 544 konutun ve 10.000 metrekarelik çarşı alanının bulunduğu büyük bir proje. Burada Metro Life zaten adından da belli olduğu gibi metroya da yakın aynı zamanda. O kısımda da ikinci etap metro açılmıştı zaten. Bu proje için, Metro Life projesinin de detayları için aşağı link bıraktık. Sancaktepe bölgesinden başladık, oradan devam ediyoruz. Aydos Country'deyiz. O bölgede Aydos Ormanı'nın hemen yanında, sadece arada ufak bir yol geçiyor. Hemen yanında Aydos Country yükselmiş.
Burada tamamen renkli binaların ve içerisinde çok geniş peyzaj alanlarının, havuzların olduğu bir proje. Siz çocuklarınızla rahatlıkla doğanın ve yeşilin içinde yaşayabilirsiniz eğer Aydos Country'yi tercih ederseniz. Toplamda 900 konut yer alıyor Aydos Country'de ve dediğimiz gibi genellikle çocuklu ailelere uygun bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Bizim 2019'da Sinpaş GYO'nun teslim edeceği ve yapımına devam ettiği projeler şimdilik bu kadar. Biz bütün projeleri neredeyse size anlatmaya çalıştık. Ama dediğim gibi detaylı bilgiler için hemen aşağıda sizin için link bırakıyor olacağız. Bütün projelerin fiyat bilgilerine, konumlarına, aynı zamanda eğer aranmak istiyorsanız ya da o projeye ulaşmak istiyorsanız telefon numarasına hemen aşağıda tek tıkla ulaşabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bundan sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.